Evet.
Başkanım, Karatay çok güzel yaptınız. Bu çiçek bahçesi olsun, lavanta bahçesi olsun. Çok harika oldu. Çok yoğun iletişim var. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Bizim için değerlisiniz canım başkanım. Buradan İbrahim Altay Başkanımıza, Sayın Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan Beyefendimize de saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Başkanım, size sorum inşallah ne diyebiliriz? Kuraklıkla ilgili çözümleriniz nelerdir?
Şimdi burası Türkiye'nin en büyük lavanta bahçeleri ve gül parkından bahsediyoruz. Burada 190 çeşit gülümüz var. İşte kurakçıl bir bitkidir lavanta aslında. Tüm çiftçilere örnek bir bitkidir. Katma değeri yüksektir. Burada bizim amacımız toprağı korumak, turizmi canlandırmak ve park ve bahçelerimizde kurakçıl bitkilerle kurakçıl bitkiler ekerek toprağımızı korumak ve suyumuzu korumak. Onun için ben herkesi sizin vasıtanızla buraya davet ediyorum.
Teşekkür ederiz başkanım.
Eyvallah. Hadi kolay.